Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile çekiyoruz. Yorumlardan geldi. Ben de videosunu çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugün PUBG oynayacağız. Çok fazla uzun bir video yapmayacağım. Mini Zoom'da oynayacağım. Yani tam bir tur yapmayacağım. Şuradan çıkalım. Benim önceden de bir hesabım vardı zaten. Kaç seviye olduğunu olarak bilmiyorum. Şuradan da size böyle ID'yi de göstermiş oldum. Buradan bu ID'mi yazarak bana da istek atabilirsiniz. İlk gelen 15 isteği kabul edeceğim. Evet. Şuradan bakıyorum. Kaç seviye olduğuma bilemedim ya. Böyle şeylere hiç bakmıyorum çünkü. Ama sorun değil. Hemen çıktım ben buradan. Şöyle bir bakayım. Tamam. Şimdi haritalara bakıyoruz. Haritalarımızın arasında şöyle Erangel, Miramar, Sanhok, Hardcore Mode, Quick Match, Domination, Arena Training, Play Lab, Arctic Mode, Ranked Arena. Arkadaşlar ya ben şu helikopterin olduğu yerde oynamak istiyorum. Helikopter vardı. Ya bulursam eğer şu helikopter modunu bulamadım. Sorun değil. Şuradan bir sniper turu oynayacağız. Çok uzun olmasın diye. Bu videomuz sniper olarak olacak. Başka diğer videolarımızda tam bir maça gireceğiz ve çok hızlı bitirmeye de çalışacağız. Evet arkadaşlar, hemen şöyle videomuza başlıyoruz. Ses tonumu biraz yükselttim çünkü duyulmuyor diye düşünüyorum. Yani yükseltmeye çalışıyorum ben ses tonumu. Yani videoları izlediğim zaman biraz sesimin kısık olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum nedense. Sesim kısık mı yoksa yüksek mi diye yazarsınız siz yorumlara. Yani bir fikrim olsun diye. Evet, şu an 4 saniye kaldı. 3, 1 ve maça girdik. Evet, mini zone. Şuradan bakalım nereye atlayabiliriz. Ben şöyle şuradaki evlere gitmek istiyorum. Ay bunlar beni nereye götürdü? He, ben şey yapmayı unuttum. Takip etmeyi kaldırmak istiyordum ama unuttum. Hemen şuradan herhalde daralıyor ya. Daralıyor mu alan? Daralmıyor. Neyse ki bizimkiler iyi bir yere indirdi bize. Şöyle indim. Kendi başıma kontrol ettim buraları. Ve indim. Bir gariplik var evlerde. Anlamadım ya, niye böyle? Niye böyle? Niye böyle ya?
Heh, düzeldi. Güzel, ben hemen bir eve gireyim de bir silah bulayım. Çünkü herkes buralara atlayacak. Tam 25 kişi var ve evet. Şurayı bir şey yapalım biz. Tamam. Attım. Bunu attım. Bomba. Hala bir silahım yok. Arkadaşlar şöyle benim bu evdeyken kesemesinler diye böyle bir şey yaptım ama kesiyorlar, vuruyorlar, vuruyorlar, vuruyorlar. Bana bir silah lazım acilen. Ancak Thompson bulabildim ya. Bu ne ya? Arkadaşlar ben şuradan atlıyorum. Boş boşuna şey yaptık evi. Burada çok fazla kişi olacak diye düşünüyordum. Fazla yok herhalde. Şimdi de bayağı düştü. Ya pompalı ya, bana bir keskin nişancı ver ya. Keskin nişancı derken ya bir sniper falan ver. Bilmiyorum. Hiçbir şey bulamadım. Bu nasıl bir şeydir? Şuradaki eve bakıyorum. Arkadaşlar kasıyor mu biraz? Bilemedim ki. Bence çok fazla kasmıyor. İyi. Buna da diğer kapıdan girmişler. Boşaltmışlardır burayı. Şuraya bakayım. Aman ya, hiçbir şey yok. Atla atla. Atla, boş ver burayı, atla. Ya burayı da boşaltmasınlar. Her yeri boşalttılar. Bu eve de girmişler. Bu eve de girmişler. Ama burada bir silah var. Şöyle yukarı çıkacağım. Ama hala bir şey yok. Hala hiçbir şey yok ya. Hala hiçbir şey yok. Bir Thompson var elimde. Çok kötü oldu ya. Başlangıcımız kötü oldu. Şöyle bakayım bu tarafa. Kim vuruyor bana? Ne oluyor lan? Ne oluyor anlamadım ki. Bir meydan mı okuyor? Gel gel. Gel. Ağlama. Tamam. Ağlıyor ya. Tamam. Sonunda mis gibi bir silah. Bu da toparlamış ortalığı gelmiş. Teşekkür ederim arkadaşımıza. Tek bir silah alabiliyoruz burada. Kötü oldu biraz ama. Aha. Ben kaçtım şöyle. Yaklaşıyormuş alan ama benim haberim yoktu. Şuradan atladım. Benim asabımı bozdu ya. Evet ama sonuçta susturuculu bir skarımız var şu an. İleri doğru gidiyorum. Aa, Skull'un oraya attı. Skull'un orada yerleşenler şu an kazandı. Ama sorun değil. İçeriği güzel bir şekilde dalmayı düşünüyorum. Evet. Susturucuyla beraber bayağı güzel oldu.
I got supplies.
I got supplies diyor ya, anlamadım ki. Herhalde bize yarayan şeyler var. Gel gel. Şuradan keserim arkadaşlar da. Göremiyorum kimseyi. Aha. Arkadaşlar şuradan kötü bir yarışa girdim. Şuradan keseceğim ben bunları. Bekleyin biraz. Ay fena vurdu. Şuradan arkadaşlar ben şuraya bunu atacağım. Göremesinler beni. Güzel. Elimde patladı. Şuraya bir can doldurup ondan sonra da yere yatıp çakacağım. Şöyle buradan ayrılmak isterdim ama.
Scope. I need scope.
Tamam. Gözüktü. Hedef belli.
I need scope.
Ya sesler geliyor. Şuradan ben bu sesleri kapatayım. Tamamdır. Tüm vuruşlar oradan geliyor. Bizim içeri dalmamız gerekiyor. Her türlü. Böyle duramayız yani. Ay ilerlemesem de giderim yani. Şöyle kaçıyorum. Ay ölüyorum, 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 ölüyorum. Öldüm. Ya hemen şu kapansın da ben arkadaşlarımın yanına gideyim. En yakın arkadaşım şu tarafta. Çok kötü oldu ya. Ben sevmedim bu şeyi. Acayip hızlı daralıyor ve aynı zamanda da ay öldüm ben, öldüm. Hiç kimse de benim tarafıma koşmuyor. Ay son anda çok kötü oldu. Sorun değil arkadaşlar. Şu an iyi bence. Yani bayağıdır oynamıyorum zaten. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı da unutmayın. Bu video 20 like geçerse bir diğer video gelecek. Ve şu an bir tur daha oynamayı düşünüyorum yani. Hemen şöyle bir geri dönelim. Ama bir tur daha biraz uzun sürer diye de biraz şeyim yani, bilmiyorum. Şöyle geldim. Yani şu haritada oynamak istiyordum. Neydi o onun adı? Helikopter olan haritada. Ama fikrimi değiştirdim. Sorun değil arkadaşlar. Ben şurada şunu da oynarım herhalde ya bir tur daha. Biraz videomuz uzasın, hiç sorun değil. Tamam. Şu an burada Arctic mod. Türkçesini hiç bilmiyorum. Bu modda oynuyoruz şu an. Dronlar falan var. Çok güzel. Gidiyorum.
Şöyle maçımıza da başladık. Arkadaşlar bu arada istediğim yapı unutmayalım lütfen. Yani bu videonun altına da yorumlara bu bir istediğim yap videosu ve sizin bu videonun altına da istediğiniz oyunları tekrar yazmanız gerekiyor. Ben de o şekilde oynayacağım. Bir önceki videomuzda PUBG yazılmıştı. Ben de PUBG oynuyorum şu an. Evet, bir anlamadım ama dronlar falan var. Ateş alıyorum. Yakıyorum. Bir tavuk falan pişiriyorum. Anlamadım ki, hayatta kalabilmek için herhalde. Tamam, hiç sorun değil şu an. Öğrenir şekilde. Bu yeni mod, yani son güncellemeleri hiç bilmiyorum. Daha yani en az bir yıldır oynamıyorum oyunu. İlk indiği zamanlar oynamıştım biraz. Evet, şu an oyundayız. VIKENDI haritası. Şu an uçağın rengini değiştirecekler herhalde. Evet, değiştirin bakalım. Değişti. Tamam. Güzel. İkinci sezon mu ya bu? Ne anlamadım ki niye iki yazıyor. Yorumlara yazın ki bileyim ben de yani. Bilmediğim şeyleri yazın lütfen. Şuradan ben arkadaşlarımla beraber gitmek istemiyorum. Şu an herhangi dolu olabilecek bir yere gideceğim ben. Şuraya gidiyorum mesela. Şuraya geldim. Garip bir bina var. Sanırım birileri olur burada. Şurada biraz savaşır. Oyunumuzu bitireceğiz. Benim arkadaşlar da uzaklaşıyor benden. Şöyle geldim. Şöyle. Hadi bakalım hadi. Çok yavaş oldu. Ay, benden önce gelenler oldu. Bu eve geldiler. O yüzden ben şu tarafa doğru gidiyorum. Şöyle karşı tarafta birisi olduğunu bilerek yapmam gerekiyor bunu ve iner inmez koşuyorum. Hemen hızlıca kaskımı kapıyorum. Silahım Uzi. Hiç sorun değil. Şöyle bir G36 da aldım. Birileri geliyor sanki. Şöyle çöktüm. Tamam. Ben bu silahı biliyorum. En son geldiğinden beri yani ben varım oyunda. Şöyle atladım. 100 kişi varmış arkadaşlar. Aa, şurada 98 mi var? Ne vardı burada?
Şurada şey vardı. Aha, kar 98. Kaptım arkadaşlar kar 98'imi. Tamam, güzel. Güzel. Oyuna güzel başladık. Kar 98 başı beni sevindirdi. Şu eve daldım. Aha, buradan bir şeyler buldum. Sanırım bunlar odun yakmak için. Şöyle baktım buraya. Hiçbir şey yok. Geliyorum. Odun mu bunlar ya? Ne? Anlayamadım ki. Oha oha. Oha. Bu taraftan sıktı. Bunu atmam biraz yanlış olur diye düşünüyorum. Arkadaşım geldi. Güzel. Öldürür herhalde o. Güzel. Odunumu da aldım. Kötü oldu ama olsun. Oyuna girer girmez saldırmaları kötü ya. Şunun içine gireceğim. Güvenli. Ay güzel. Şöyle yatayım mı yere? Yat. Yat. Yatayım şöyle. Ay. Benim arkadaşım değilmiş o. Aa, SKS var burada. Tamam, SKS'yi bıraktı herhalde çocuk. Başka bir şey aldı. Anlamadım ki. Sorun değil. Zaten bende kar 98 var ya, ondan şey yapsın. İstemiyorum. Kar 98'de herhangi bir şey yok. Şöyle bir neydi onun adı Türkçe'de? İngilizce'de scope. Ama Türkçesi ne ya? Dürbün he. Dürbün dürbün. İngilizce oynamaya alıştım ya ben. Bir de İngilizce videolar izliyorum bununla ilgili. Daha böyle onlardan bir şeyler öğreniyorum. İngilizler bayağı iyi oynuyor bu oyunu. Şöyle. Bunun ağzına mı girsem ne yapsam? He, ağzına gireyim. Tamam, ağzına girdim. <laughs> Kaydık yapmışlar burada. Tamamdır. Benim arkadaşlar bu tarafa doğru gidiyor. Ben onların yanına gitmek istiyorum. Benim yanımda bir numara vardı. Onu yalnız bırakmak istemiyorum. Evet. Şöyle yalnız bırakmak istemediğim için yanına doğru yüzüyorum. Evet. Yüzüyorum, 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 yüzüyorum. Evet. Güzel. Onun yanına geldim. Arkadaşlar etrafında biraz ses oldu. Dışarıda <laughs> kardeşlerim ses çıkardı biraz. Kusura bakmayın.
Bu nasıl bir şeydir ya? Adamın yanına geliyorum, beni yalnız bırakıyor. Zaten ben de doğru dürüst yürümediğim için oluyor. Şöyle zıplayacağım. Yanına gideceğim. Bu tur uzun sürecek. Ateş yakmışlar birileri burada. Tamam, bakacağım bu ateş neymiş. Anlayamadım. Yanında böyle garip garip çizgiler falan. Hiç. Aa, bu arada 3. seviye şey de almışız. 3. seviye neydi onun adı? Çanta. Win 94. Hey, 24 sandım. 24. Şöyle çıkıyorum yukarı. Çanta. Çok büyük şey. Hiçbir şey alamadım ben. Saçma saçma işler. Aa, bir numara benim yanımdaymış. Korktum. Aha. Ses geliyor. Ses gel, ses gel, gel. Ya şurada ev var. Tamam. Şöyle gidiyorum. Şöyle bir sıktım ki burada olduğumu anlasınlar yani. <laughs> Bot sanacaklar ondan sonra. Bu ne ya? Aa, güzel. Sevdim bunu. Hangi taraftan sıkıyor bana ya? Neredesin? Gel. Sıkarken iyiydi. Ya ben gidiyorum şöyle. Ama bu güncellemeyi ben çok sevdim ya. Çok güzel. Tamam. Sevdim. Böyle kaykay falan alıyorsun. Bunu kaykayla gidebiliyorsun. Aha. Sıkıyor tekrardan. Tamam. Ha, aha gördüm. Sen orada biraz kalır mısın? Kanki. Kanki biraz orada dur. Tamam. Düşürdüler. Aa, benim arkadaşımı aldılar. Birisi de benim kilimi çaldı. Korkuyorum, ben kaçıyorum arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kilimi çaldılar. Kaçıyorum ben.
Ne oldu ya? Yolda gidemiyor mu? He tamam anladım. Ya ama benim arkadaşım orada kaldı ya. Ama bayağı kişi var ya. Gitmeyeceğim. Zaten öldü. Öldü ya. Tek ben kaldım. Üf, atla abi gidek. Atla. Atla şuna gidek.
The blizzard will arrive in 60 seconds. Please enter a building and light a fire to stay warm.
Aa güzel. Bunu niye sevdim biliyor musun? Mesela sen şeyde mi kaldın? Neydi onun adı? Alanda mı kaldın? Hemen atlıyorsun şeye. Mis gibi gidiyorsun. Şuradan düşmek zorunda kalacağız herhalde. Evet, alana girdik. Ama burada kapatacak. Ben kendim çıkayım. Tamam. Şimdi tekrar biniyorum. Atladım. Güzel, ben çok sevdim. Çok. Ay acayip güzelmiş. Ben bundan sonra hep VIKENDI'de oynarım. Arkadaşlar bu turda muhtemelen birinci olamayacağız. Yani çünkü çok iyi bilmiyorum oyunu. Ama ileriki turlarda da kesinlikle birinci olacağız yani. Yavaş yavaş gelişeceğiz.
The blizzard has arrived.
Ne oldu ya?
Please enter a building as soon as possible and light a fire to stay warm.
Ay ne oluyor böyle? Anlamadım. Aa, soğuk geldi. Hemen bir ateş yakmalısın. Anladım. Bir ateşin yanına git diyor ya da. Tamam, ateşe gideriz. Canım ay bu nasıl bir şey? Hemen bir ateşin yanına gitmem gerekiyor. Ya bu ateş yak ateş. Ya bu nasıl bir şey ya? Anlamadım ki. Niye öldüm ben şimdi? Bir soğuk geldi diye mi? Saçmalık ya. Saçmalık abi. Ben gidiyorum şöyle. Çık çık çık. Ya harita güzel. Özellikleri güzel. Ama yani bu soğuk işini sevmedim ben. Sevmedim. Sorun değil arkadaşlar. Böylece de ben öğrenmiş oldum bunun nasıl bir şey olduğunu. Bir sonraki videomuza kadar hoşçakalın. Abone olup da like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda daha güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Tabii ki uzun süredir oynamadığım için böyle oldu. Sorun değil. Hoşçakalın. Hoşçakalın.